diye bir şey olmazdı ki. Yani her şeyi iki kelimeyle sonlandırabilirdik. Nasıl mesela? Falan. Seviyor musun? Evet seviyorum. Aa, tamam, adam seviyormuş. Konu kapanmıştır. Ama seviyor musun? Evet seviyorum. Peki ne yapıyorsun sevdiğin, sevdiğin için? Soru sormak lazım değil mi? O da bana söyleyecek. Şunu yapıyorum. Öyle mi? Peki onu hangi maksatla yaptın? Hangi amaçla yaptın? Onu yaparken vaktin var mıydı, yok muydu? İşte onun için mi vakit ayırdın gerçekten, yoksa boş zamanına mı denk gelmişti? Paran mı çoktu, yoksa son paranla mı bu işi yaptın? Bak, değil mi? Bir sürü soru doğuyor. O yüzden de yani bir konuyu anlatırken hemen bir tane kelimeyle anlatıl, anlatıldığında o konuyu anlatmış olmazsınız ki. O yüzden de ben de o arkadaşa böyle söyledim. Sonra dedi ki ama ben yine de hoşuma gidiyor ya dinlerken dedi yani. Benim sürükleyici oluyor, akıcı oluyor. Dinliyorum. E ben de dedim sağ ol. Eleştiriye de açığız. Övgüyü Tanrı'ya olsun. Övünürsek Rab'le övünürüz. Ama ben e, geçenlerde bir arkadaşım e, dinledim bir şeyini. E, önüme geldi daha doğrusu, dinledim. Ya o kadar hoşuma gitti, o kadar hoşuma gitti ki. Şey dedi. İnsanlar dedi ondan sonra dedi uğurluk yani hırsızlıktan bahsetti. Ondan işte dedi ki hırsızlık dedi yapmadıklarını sanıyorlar ama dedi günlük aslında hırsızlık yapıyorlar dedi. Bahsetti böyle, anlattı işte. İşte şunu yapıyorsan aslında hırsızlık yapıyorsun, bunu yapıyorsan hırsızlık yapıyorsun, şunu yapıyorsun. İnanın bekliyorum böyle, tamam mı? Bekliyorum, diyorum ki ya zaten Tanrı'nın ondalığını vermiyorsan hırsızsın diyecek. Çünkü aslında bunu ben değil Tanrı söyledi diyecek diye bekliyorum. İnanın var ya adam bunu söylemedi ya. Ya aslında Tanrı'nın kitabında yazan bu sözü söylemedi adam ya. Sonra düşündüm. Dedim ki ya bu arkadaş dedim bunu söylemedi. Niye söylemedi? Anlıyorum. Çünkü niye? Bunu söylersem şimdi insanlar diyecekler ki ulan bu adam da amma parayı seviyor ha. Kendisine ondalık verilsin diye bu lafı söylüyor. Ya arkadaşlar bu kitapta yazan ayetleri size söyleyen ya da açıklayan arkadaşlara düşman olmanıza gerek yok. Neden biliyor musunuz? Çünkü bu inan, inanıyoruz, iman ettik dediniz ya, o orada yazdığı için adam söylüyor. Ya da söylemek zorundayız yani. Ben mesela şahsen söylerim. Ben hiç düşünmüyorum. İnsanlar benden nefret ediyor mu etmiyor mu? Beni seviyorlar mı sevmiyorlar mı? İnanın böyle şeyler hiç benim umurumda bile olmuyor. Neden? Ya şimdi ben burada tamam mesela az önce okudum değil mi? Yani burada yirmi birinci mezmur ne kadar güzel. Ama burada başka bir mezmur var ki mesela o pek hoşunuza gitmez. Yani şimdi burada şimdi yani sizin hoşunuza giden şeyleri okuyacağım, anlatacağım, açıklayacağım da hoşunuza gitmeyecek şeyleri okumayayım yani. Burada öyle bir şey mi yazıyor? Yani burada diyor mu işte insanların hoşuna gitmeyecek ayetleri okuma. Değil mi? Hatta tam tersine bir ayet var biliyorsunuz değil mi? Ne diyor? Onlar kulağa hoş gelen sözleri söyleyen sahte elçiler.
Anladın mı? Ben insanların kulağına hoş gelecek sözleri söylemek için seçilmedim. Ben insanlara Tanrı'nın gerçeğini söylemek için seçildim. O yüzden de yani burada eğer ki bir pastörünüz ya da bir hizmetçiniz ya da bir vaaz veren vaiziniz, yani siz adını siz koyun, kahininiz, pastör, yani kim olursa size burada kitaptan bir şeyler söylüyorsa, anlatıyorsa adama kızmayın kardeşim. Adam eğer bunu kendi kafasından uyduruyorsa, burada yazmayan bir şeyden bahsediyorsa o zaman kızabilirsiniz, haklısınız. Ama burada Tanrı'nın sözünü size söylüyorsa, Tanrı'nın sözünü söyledi diye kızamazsınız o adama. Eleştiremezsiniz o adamı. O zaman iman ettiğiniz Tanrı'dan şüpheniz var demek ki. Çünkü o sözü buraya ben yazmadım ya da o söyleyen arkadaş yazmıyor. Tanrı yazdı. O yüzden de yani lütfen e, hizmetçilere biraz hürmet edin, biraz saygı gösterin. Yani onları da e, hemen her söylediği söze göre yargılayıp durmayın. Aslında bizi yargılamaya hakkınız da yok. Çünkü biz sizin e, şeyiniz değiliz ki. Biz Tanrı'nın hizmetçileriyiz. Bizi yargılayacak olan da O. <laughs> Hani bir ayet var. Ey adam sen kimsin ki başkasının kulunu yargılıyorsun diyor ya. İşte mesele o mesele. O yüzden de biz de hiçbir şekilde şey olmak istemiyoruz. Yani e, insanların hoşlarına giden ayetleri söyleyelim, hoşlarına gitmeyen ayetleri söylemeyelim diye böyle şeyler düşünmüyoruz. Şimdi bakın mesela bu onuncu bölüm, Matta onuncu bölümde bir yer okuyacağım size şimdi. Oraya bakalım. Diyor ki e, sizi işte sizi koyunlar gibi kurtların arasına gönderiyorum. Yılan gibi zeki, güvercin gibi saf olun. Bir daha söyleyeyim mi? Yılan gibi zeki, güvercin gibi saf olun. Şimdi yılanla güvercini nereden hatırlıyorsunuz biliyor musunuz? Yılanla güvercini Yaratılış kitabından hatırlıyorsunuz.